Aslında bu e, diğer
Ben doksan dört yapayım dedim de dört kez
evet
pandemi de var.
otuz beş yıl önce gelmiştim. Hatta iki gecede kaldım. Daha e, az insan vardı.
Ben yazacağım doğru.
Yani hala. O git görmeyenler var şeyler. Onlar da var. Hatta sonra o çarşıya gidecektik, bu kırıcılara bakacaktık falan. Biraz geri
Hepsi geliyor. Şimdi ben tekrar Mayıs'a geçeceğim. Arası dört ay. Beş ay var. Beş ay bir hafta festival.
Onlar ne oluyordu? Sezon sonu okul biter. Sinema adına yapılan her şey ben çok destekliyorum. İçinde, içinde olmak istiyorum. Elimden ne gelirse de yapmak istiyorum. Bu bakımdan sinema adına olan her şeyi de güzel olduğunu düşünüyorum. Gerekli olduğunu düşünüyorum. Sinemanın daha çok konuşulması gerektiğini, daha çok tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Buna vesile olan her türlü şey de iyi bir şey olarak görüyorum. Bence var. Çok iyi filmler seyrediyoruz. Bu festivalde de çok güzel filmler vardı. Ee, daha çok film çekilince tabii daha çok iyi film çıkma ihtimali yükseliyor. Bu iyi bir şey ee, bizim için. Bir tarzımız, bir rengimiz daha çok belirginleşmeye başladı Türk sineması olarak. Bu gelişmeler iyi şeyler. Güzel bir diziydi Versace. Kitabı da güzeldi zaten. Onun da senaristi buradaydı, dün gitti. Ee, biz çok kendimizi işimize adıyoruz, adayarak yapıyoruz. Sevmeden ve çok uğraşmadan bu işler olmuyor zaten. Hani herkes bu işi bilen biliyor. O da çok sevdiğimiz, çok uğraştığımız, çok didindiğimiz bir işti. Ee, inanıyorduk e, bir etkisi olacağına. Öyle de oldu. Çok sevildi. Biz de sevdik.
Yine devamı gelecek mi hocam? Bir ara herhalde dördü yayınlandı.
Yok, artık olacağını sanmıyorum ee, bir daha. Çok başka türlü ama bir Versace sonuçta bir roman. O romandan herkes her şey yapabilir. Dünya sineması değişik şeylerden oluşuyor mesela. Ne olursa olsun bir Amerikan sineması diye bir şey var. O bir tarafta, geri kalan dünya bir tarafta gibi gözüküyor. İki ayrı mesele var dünyada sinema adına. Bir Amerikan sineması ve diğerleri gibi. Diğerleri ellerinden geleni yapıyorlar. Biz de bunlardan bir tanesiyiz. Şöyle bir şey var. Biraz önce de söyledim. Dünyada kendi ülke sinemasını seyreden çok az ülke var. Yani mesela biz bunlardan bir tanesiyiz. Sinemada Türk filmi olduğu zaman Türk filmine daha çok gidiliyor. İran var ama çünkü İran'da zaten Amerikan sineması yasak.
Yani onlar da kendi ülke filmlerini çok seyrediyorlar. Koreliler kendi ülkelerini. Bir de kendi Amerika filmi hariç kendi ülkenin dışındaki ülkelerin sinemaları çok ülkede seyredilmiyor. Yani mesela bir Fransız filmi, bir İspanyol filmi, bir Polonya filmi mesela çok seyredilmiyor. Bütün dünyada böyle.
Doğrudur hocam.
Onlar da kendilerini ancak festivallerde, sinema gösterimlerinde yer bulabiliyorlar. Onları da oradan izleyebiliyorsunuz ama güzel. Ciddi bir şekilde bir e, ihracat var. Üzerinde zaten şöyle bir durum var. Dizi maliyetleri o kadar yüksek ki yurt dışı satışları olmazsa yapımcılar dizi maliyetlerini çıkaramıyorlar. Ancak oradan kazanabiliyorlar. E, tabii bu ihraç malı olmuş oluyor. İhraç malı olunca da buna daha çok özen göstermek lazım. Daha çok dikkat etmek lazım. E, daha çok desteklemek lazım bence e, dizileri. E, Türkiye'den daha meşhur oyuncular, bazı oyuncularımız dışarıda, yabancı ülkelerde Türkiye'den daha meşhur. Ben bunu gözümle gördüm yani. E, bu, bu önemli bir şey. Kendi kültürünüzü, kendi geleneğinizi dışarıya yansıtmak, göstermek açısından e, çok faydalı bir durum tabii bu böyle olması.
En az doksan dört yapayım dedim de dört yetmiş.
Evet.
Pandemi de var.